Yıllar ve Yollar. Mercedes-Benz sunar.
Araba o senenin moda rengi olan gayet açık tatlı sarıya boyanmış. Tekerleklerin çubukları incecik fakat arabanın kendisi ziyadesiyle yüksek, zarif ve nazik. Amiyane tabiriyle kız gibi bir şeydi.
1870'li yılların İstanbul'unda Recaizade Mahmut Ekrem araba sevdasını işte böyle cümlelerle anlatıyordu. At arabası yüzyıllar boyu hem şehri İstanbul'da hem de Anadolu'da Türk insanının hayatında çok önemli bir yer tuttu. İlk defa 2. Abdülhamit döneminde özel izinle hediye olarak gelen iki adet atsız giden araba ya da Osmanlı İmparatorluğu'nun son günlerinde yaygın olarak kullanılmaya başlanan motorlu araçlar at arabasının taşımacılık ligindeki birinciliğini bozamadı. Yolcu ve yük taşımacılığının yegane aracı at arabası Anadolu'da çok uzun yıllar boyunca yaşamış ve bugüne kadar gelmiş bir gelenek oldu. Demir ve ahşaptan yapılan bu araç Türkiye'nin her yerinde kullanıldı. Hatta Bursa, Konya ve Eskişehir'de standart araba üretim merkezleri ve yarı fabrikasyon araba üretim yerleri bile vardı.
Mesela şimdi tumbul arabaların tekerleri, ispitleri, ispit deriz ona biz. Bunlar çınar ağacından yapılırdı. Yumuşak olduğu için çabuk kıvrılıyor. Ondan sonra da tekerlere demir çember geçirirdik. Olur, araba olur işte. Bir kasa yaparız şöyle, dört taraflı. Kibrit kutusu gibi. Altına bir dingil. İki tekere geçirdim, araba oldu işte bitti. İki de hayvan bağlayacak ok olur onlara, ok deriz yani. Öyle giderdi işte bunlar o zaman. Fakat sonra Prışka arabalar çıktı, Bursa arabaları yani. Esas Prışka dediğim Bursa'nın malı bu arabalar. Numune olarak gördük. Ondan sonra da dört tekerli bunlar. Yani nakliye yapılır. Yani öte araba yok.
Yaşadığımız toprakların arabayla tanışması aslında 2000 yıl öncesine kadar uzanıyor. Roma uygarlığının en temel unsurlarından biri olan araba hem bir ulaşım hem de bir savaş aracı olarak Anadolu'nun dört bir yanında kullanıldı. Roma İmparatorluğu araba ile ulaşım kültürünü ve yolları Anadolu'ya miras bıraktı.
Tarihte herkes bilir ki Roma İmparatorluğu uygarlık imparatorluğudur. Yol yapmışlardır. Büyük yollar yapmışlardır. Gerçekten de Anadolu'nun herhangi bir yerini şöyle birazcık kazarsanız altından hemen bir parça Roma yolu çıkar. O yüzden 2000 yıl önceki Anadolu'ya baktığımız zaman şöyle bir manzara görürüz. İnanılmaz bir yol şebekesi vardır. Bu yol şebekesi dümdüz giden ve yaklaşık 30 kilometrede bir servis ve bakım istasyonları olan bir yol şebekesidir. Taş döşelidir. Bazıları iki arabalık, bazıları tek arabalıktır ve bunun üzerinden savaş arabasından başlar, yük arabasından devam eder. İnanılmaz zenginlikte de bir araba türlendirilmesi vardır. Köylerde eski Roma'dan bugüne gelen inanılmaz bir araba yapım deneyi ortaya çıktı ve bu canlı olarak bugüne kadar geldi. Herkes ürününü taşıyabilmek için inanılmaz değişik türlerde ve inanılmaz çözümler yaratan, inanılmaz tasarımlar ortaya çıkartan arabalar üretmiştir. Eski Roma'nın 2000 yıl önceki mirası inanılmaz bir araba endüstrisinin de temellerini ortaya çıkarmıştı.
Anadolu'da Türklerin zaman içinde arabayla ulaşım yerine at sırtında ulaşımı tercih etmesi Roma döneminden kalan yolların yüzyıllar içinde kaybolmasına neden oldu. Atın nerede duracağı, nereden gideceği belli değildi ve arabadan farklı olarak yola ihtiyacı yoktu. At her şeyin önüne geçmişti.
Osmanlı İmparatorluğu döneminde de atın bu üstünlüğü değişmedi. Ta ki 1850'lerde buhar gücü at gücüne rakip olarak Osmanlı'nın sınırlarından içeri girene dek. Tarihin pek çok evresinde büyük ve önemli ulaşım yolları üzerinde bulunan Anadolu'da at, inek, manda ve devenin hakim olduğu taşıma gücü birdenbire buhar gücünün karşısında bütün egemenliğini kaybetti.
O tarihte Türkiye'nin uluslararası ticaretle olan ilişkileri, özellikle Avrupa ile olan bağlantıları nedeniyle birdenbire eski deve kervanlarının yanından demir yolları geçmeye başladı. Ve şehirlerin içerisine atın kullanıldığı dönemde toprak yapılmış olan büyük şehir yollarının yerine parke taşlar konmaya başlandı. Bu tramvaylar için, trenler için şehrin yollarına kaplanan parke taşlar o kadar ilginç bir şekilde atın egemenliğine son vermiştir ki şaşırtıcıdır.
Tren ve tramvayın ardından Osmanlı'nın son dönemlerinde özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde motorlu araçlarla ilk tanışmalar yaşanıyordu. Bu tanışma kısa zaman sonra Anadolu'yu da etkileyecek ve Anadolu'nun binlerce yıllık sakin ve olaysız ulaşım düzenini Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarından itibaren değiştirmeye başlayacaktı. Her ne kadar Anadolu'da at arabası, kağnı ve deve taşımacılığı devam etse de Türk insanı 1920'li yıllarda İstanbul caddelerinde yol alan yaklaşık 200 adet özel otomobille ve 300-400 adet kaptı kaçtıyla tanıştı. 1928 yılına gelindiğinde tüm Türkiye'de yaklaşık 1500 adet otomobil vardı. Bunun yanında 3000 kadar kamyon ve 1000 kadar kaptı kaçtı bulunmaktaydı.
Gerçi bu araçların bazısı küçük, bazısı büyük, bazısı kamyondan bozmaydı ama artık şehirlere, kasabalara bugün minibüs diyeceğimiz türde ya da otobüs diyebileceğimiz türde araçlarla ulaşabilmeye başladılar.
Özellikle kaptı kaçtı tabir edilen 10-12 kişilik arabalar bu yıllarda yolcu taşımacılığının en gözde motorlu vasıtaları oldular. Kısa mesafe yol gidebilen kaptı kaçtılar Türkiye'de otobüs sektörünün de ilk nüvesini oluşturuyordu.
İlk defa otobüsçülük şeyde vardı. Bursa, Antakya. Yani demiryolunun ulaşmadığı yerlerde otobüsçülük başladı. Mesela Bursa'da ilk otobüsler bizim Anadolu'da kamyonun üzerine adam koydu dediğimiz zaman kaptı kaçtılar tabir ettiğimiz, yani o günkü ismiyle kaptı kaçtı, onlar İstanbul'a yolcu gönderirlerdi.
Babam başlıyor Karaköy-Bursa arasında yolcu taşımaya. İşte bir kaptı kaçtı deniyordu o zaman, böyle karşılıklı üstünü dedem yapıyor karosörünü böyle tahtadan falan, karşılıklı böyle oturuluyor şeylerde, strepenteler konuyor. Bir arabası kazanıyor, ikinciyi alıyor, ikinciyi derken üçüncüyü alıyor, gece gündüz ama hiç durmadan çalışınca semeresini alıyor tabii.
Mudanya Bursa, Yalova Bursa otobüsleri vardı. Bunlar da böyle hep mahalle marangozu işi karoserilerle yapılmış taşıtlardı. Fevkalade titretirdi. Zaten yollar da felaketti ya. Hani o taşıtlarda gitmek demek insanların hani böbreğinde taş varsa adamın düşürürdü. Öyle silkelerlerdi <laughs> adamı. O derece silkelerlerdi.
1950'lere kadar Türkiye'de şehirleri birbirine bağlayan en önemli yollar demir yollarıydı. Osmanlı döneminden kalan demir yollarının iyileştirme çalışmaları ve az da olsa yeni hatların yapımı Cumhuriyet'in ilk yıllarında öncelik tanınan yatırımlardı. Kara tren insanları uzun mesafelere taşıyan tek araçtı. Ekonomik gerekçeler de dahil olmak üzere insanların seyahat ihtiyaçlarının büyük bölümü trenle karşılanmaktaydı. Ama her şehire, her yöreye tren yoktu. İstasyonda trenden inen yolcunun yakın çevreye ulaşımını kaptıkaçlılar sağlıyordu. Kaptıkaçlının olmadığı yörelerde ise bu işi kamyon şoförleri üstlenmişti.
Biz karayolu yük taşımacılığı yapıyorduk. Ve bu arada da bu yük taşımacılığın yanında mecbur sebeplerden dolayı da bir insan taşımacılığı yapma fikri ortaya geldi. O da şöyle oldu. O zaman yani bu Van hattı, tren hattı Gence kadar geliyordu. Orada duruyordu. Oradan yolcuyu alıp, trenden yolcuyu alıp Bingöl'e kamyonla götürüyordu.
Şimdi Van'dan Ağustos'un 18'inde yola çıkacağız. Artık hazırız yola çıkmaya. Öyle bir taşıtla gideceğiz ki ön tarafı otobüste, arka tarafı kamyon. Yani şoför mahallinin arkasında 5 kişilik oturacak bir sıra var. Yola çıkıldı. Gidecek çok insan var. Oraya tayin edilmiş memurlar var. Onlar şoförün arkasındaki yere oturtuldu. Çoluk çocuğuyla beraber hanımlar, erkekler arka tarafta kamyon kısmında <laughs> denklerin, yüklerin üzerine çıkarak oturdular. Yola çıkıldı. Yokuşa gelince kamyon <laughs> veya otobüs Melezi o taşıt çekmiyor, inin aşağı diye indiriyorlar. O taşıt tepeye böyle inleye inleye çıkıyor. <laughs> Tepedeki yolcular da koşa koşa yokuşu çıkıyor ve ona yetişiyorlar tekrar. Velhasıl yaklaşık 160 kilometre yolu. Biz bir sabah erken Van'dan yola çıktık. Ertesi gece yarısı sabaha karşı Hakkari'ye vardık. Vardığımızda Allah bir karşılandık ki müthiş bir karşılama. Gece vakti, karanlık. Biz şehri falan görmüyoruz. Ağaçlı bir yoldan girdik. Bir olay insan böyle yaşa var o sesler arasında gittik. Nedir bu anlamadık da. Neden öyle? 11 aydır çünkü taşıt gitmiyormuş oraya da. 11 ay sonra gelen ilk taşıtı karşılamaya bütün civar köylerden falan herkes gelmiş, taşıtı karşılıyorlar.
1930'lardan 40'ların sonuna kadar ithalat yasakları içinde hiçbir sanayi üretimi olmadan kendi yağında kavrulan genç Türkiye Cumhuriyeti'nin olanaksızlıklar arasında kendilerine bir ekmek teknesi yaratmaya çalışan bazı kamyon şoförleri bir süre sonra kamyonları otobüse çevirme fikrinin de sahipleri oldular. Böylece o zamana dek ithal edilmiş önden motorlu, burunlu, benzinle çalışan kamyonların bazıları otobüs oldu. Ancak her şeye rağmen irili ufaklı bu araçların sayısı hala çok azdı ve yapabildikleri mesafeler de çok kısa. Eskinin at arabası ustaları da otobüse rağbetin artmasıyla otobüs kasası imal etmeye başladılar. Bulabilen bir otobüsün resmine bakarak, bulamayan da hayalinde canlandırarak ya da anlatılanlardan yola çıkarak başladı keresteleri yontmaya, direkleri dikmeye ve iskeleti oluşturmaya.
Abimle kardeşim sinemaya gitmişler. Orada bir otobüs görmüşler işte. Bu otobüsü kafalarına çizmişler ve geldiler. O zaman da arabada küçük, o da arabada küçükmüş yani. Gördükleri arabada küçükmüş. Hemen tab ettiler yani arabayı <laughs> kafalarında.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'nın yeniden yapılanması çalışmaları için kaynak ayırdı. Marshall Yardımı adıyla anılan bu kredi yardım paketinden Türkiye'ye 100 milyon dolarlık askeri yardım verildi. Bu yardımın 5 milyon dolarlık kısmı da 1950'li yıllarda Türkiye'de karayolları ağının kurulması için harcandı.
1950 senesinde Karayolları Genel Müdürü resmen kurularak devreye girdi. Ondan evvel Karayolları Genel Müdürü olarak değil, Bayındırlık Bakanlığı'nın bünyesinde Şose ve Köprüler Reisliği olarak hizmet görüyordu. Bu süre içerisinde tabii Amerikan yardımı sayesinde biz ilk defa makinalı karayolu inşaatına geçmek imkanını bulduk. Bir an evvel Türkiye'de yol tulunu artırabilmek, daha fazla yol yapabilmek için stabilize yol inşaatına yönelildi. Bir an evvel Türkiye'de bir ulaşım sağlayarak gidilemeyen yer kalmamasına uğraşıldı. Nitekim biz ancak 1955 senesinde Hakkari'ye gidebildik karayolundan. Ondan evvel Hakkari'ye falan gitmek mümkün değildi.
O dönemde köy ve orman yolları dahil 60 bin kilometreye yakın yol yapıldı. Stabilize de olsa kentler bu yollarla Ankara'ya bağlandı. 1950'de Türkiye tek partili rejime veda ederken açık ekonomiye merhaba diyor ve karayolları insanların ufkunu açmaya başlıyordu. Artık her yer Türkiye'ydi.
Siz Mersin'de veyahut da Adana'da yetişen bir portakalı Erzurum'da yiyemezdiniz. Birçok vatandaşımız ancak karayolları devreye girdikten sonra muzun, portakalın, limonun mevcudiyetinden haberdar oldular. O zamana kadar böyle şeyler getirilmesi dahi pek mümkün değildi. Demiryoluyla bunları yapamıyordunuz çünkü demiryolu her yere gidemiyordu.
1950'lerden itibaren trenin gidemediği pek çok şehir ve kasaba yeni açılan yollar sayesinde büyük kentlerle birleşti. Karayollarındaki gelişmeyle birlikte Türkiye'de ithalatın fazlalaşması ve ülkeye daha çok kamyon şasesinin girmesi pek çok bölgede özellikle kamyon taşımacılığı yapan esnafın kısa sürede milli kasa otobüsler yaptırıp yolcu taşımaya başlamalarını sağladı. Böylece Türkiye'de artık yeni bir sektör doğuyordu. Otobüsçülük.
48'de yeni Fargo aldık. Kamyon. Onu kamyon olaraktan buraya İstanbul'a getirdik. İstanbul'da hatta kısa şasaydı o. Şasaya 1 metre ilave yaptık. Genişlettik, uzattık arabayı. Onu güzel bir kasa yaptırmıştım. Yani o kadar güzel olmuştu ki Düzce, İzmir'e, Hendek'e falan geldiğimiz zaman herkes o arabaya bakmaya gelirdi.
İlk otobüsler yine Amerikan yardımıyla Türkiye'ye gelen benzinli Amerikan malı kamyonlardan yapılıyordu. 47-48 model Chevrolet'lerin, Inter'lerin, Cemse'lerin, Dodge ve DeSoto'ların şoför kabinleri sökülüyor, şasenin üzerine ahşaptan bir otobüs kasası yapılıyordu. Bu iş birkaç yıl içinde o kadar ilerledi ki Bursa, Antakya, Gaziantep, Konya gibi şehirlerdeki karoseri atölyelerinde milli kasaların neredeyse seri üretimine başlandı.
Tamamen iskeleti ahşaptı. Ahşabın üzerine saç geçiriliyordu. Tabi o zamanlar şimdiki pres falan yoktu ki. Düz sacı kesiyorsun, o şekli veriyorsun, kavisi veriyorsun, şekillendiriyorsun, arabanın karosörün şekline göre ve üzerine yerleştiriyorsun, adapte ediyorsun, alıştırıyorsun, kaynatıyorsun ve üzerine ahşapsa çiviliyorsun, eğer çelikse puntalıyorsun.
Eskiden bu bombileri tokmakla döverdik. Şimdi bu şu gördüğünüz arabanın bombiler var ya, üst bombiler, arka bombiler. Bunlar tokmakla yapılırdı yani. Elle yapılırdı bunlar. Şimdi gibi değil, şimdi monte var şimdi. Araba yapmak yok şimdi. Parçayı alıyorsun, yerine koyuyorsun, hazır koyuyorsun. O zaman yok bu. Bütün burada sırf emekle yapılan iş.
Milli kasa, ahşap otobüslerin kullanılması ve yaygınlaşması adeta bir devrimdi. İlk zamanlarda bu araçlarda hiçbir konfor yoktu. Hepsi kamyon şaselerinin üzerine yapıldığından ve kamyonda makaslar diferansiyelin üstünde olduğundan esneme yapmıyor, aracın içindeki yolcu bozuk yollarda hoplaya zıplaya yolculuk ediyordu. Kapılar ve camlar evlerde kullanılandan farklı değildi. İçeriye bol bol toz giriyordu. Aracın içinde üçlü ve ikili koltuklar vardı ve her sırada 5 kişi oturuyordu. Yolcu fazla olduğunda koridora iskemle koyuluyor veya strapente denilen açılıp kapanan koltuklar monte ediliyordu. Karayollarındaki büyük yapılanma çalışmalarına rağmen Türkiye'nin geniş coğrafyasındaki pek çok yerde yolların büyük kısmı hala stabilizeydi ve dardı. Bu yollarda araç kullanmak hem çok tehlikeliydi hem de büyük maharet istiyordu. Bu da Türkiye'nin ilk uzun yol kaptanlarının zaten teknik eksiklikleri olan otobüslerle yollarda zor anlar yaşamasına neden oluyordu.
Eski yollarda çok sıkıntılı günler yaşadık tabii. Öğle zamanı geldi, yolcu indirdik, boş gitmeyi tercih ettik. Öğle zamanı geldi ki arabayı çıkarmak için kendi gücü değil 50 tane 40 tane yolcu hala takıp çakıp önde çıkardığımız günler oldu, dönemler oldu.
Çiftehan yokuşu önlüğü yokuştu ve keskin yokuş. Kamyoncular eğer vites değiştirmeye kalkarsa, birinci vitese takarsa, çıkarsa rahat. Eğer vites değiştirmeye kalkarsan, yapamazsan araba boşalıyor, geri gidiyor. Fren mren falan yok. Zaten kar, buz var, bilmem ne var, araba gidiyor, felaket. Çok adamın başını yedi yani o yokuş. Eski adamlar bunu bilirler yani.
Karamüsel'le İzmit'in yolunun arasında köprüler vardı. Nasıl desek şöyle, kalasların üzerinden geçerdik şöyle. Köprünün altı da var da yani cambazlık yaparak geçilirdi <laughs> o zaman bizim zaman. Yollar falan çok kötüydü. Her gidiş gelişte radyatör indirip radyatör tamir ederdik. Ön tarafta olduğu için radyatörler böyle mesela. Çok izdıraplar çekilirdi yani.
Anadolu'da bin yıllardır yaşanan ulaşım macerasının ve deneyimlerinin 1950'lerde geldiği nokta stabilize yollarda ilerleyen kamyon şaseli ahşap kasa otobüslerden ibaretti. Türkiye'nin 1950'den sonraki ulaşım sistemine damgasını vuracak en önemli taşıma aracı otobüsün saltanatı artık yavaş yavaş başlıyordu.
Ben 1940'lı yıllarda küçük bir çocuktum ve hatırlıyorum İstanbul'da, İzmir'de son derece garip otobüsler vardı. Tahtadan, gıcırdar, hakikaten patlar, garip benzin kokuları vardır ama insanlar otobüsü büyük bir yenilik olarak gördüler. Otobüs buradan binip en olmayacak yerlere kadar sizi götürüyordu. Ve kimse o otobüsün üzerinde niye orası eğri, niye burası gürültülü diye sormak aklının ucundan bile geçmiyordu. Otobüs vardı ve seni istediğin yere götürebiliyordu.
Yıllar ve Yollar. Mercedes-Benz sundu.